Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Show T V'nin sevilen dizisi Alev Alev setinden son kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Maalesef sevilen dizimiz final yapma kararı aldı ve final yapıyor. İşte final çekimlerinden son kamera arkası görüntüler. Bir dizimiz daha böylece reyting kurbanı oldu. Çünkü reytingleri gitgide düştü ve artık final kaçınılmaz oldu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.